1,5 su bardağı süt, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 paket ınstant maya, 1 tatlı kaşığı tuz, 2 yemek kaşığı şeker,
Yumurta,
1 tane yumurta. Malzemelerin hepsini iyice karıştıralım. Unu ilave etmeye geçiyorum. Hamuru toparlamaya geçiyorum. Hamuru yoğurup toparladım. Toplamda 5 su bardağı un ilave ettim. Mayalanma yapmadan önce hamuru bölüyorum. Hamurun 3'te 1'ini aldım. 3'te 2'sini tekrar yoğurma kabına koyuyorum. 3'te 1'i olanı da yoğurma kabına alıyorum. İçerisine 1 yemek kaşığı kakao ilave ediyorum. Ve tekrar 1 yemek kaşığı sıvı yağ ilave ediyorum. Kakao ilave ettikten sonra hamur bir miktar sertleşeceği için sıvı yağ ilave etmeyi ihmal etmeyelim. Hamuruna kakao yoğuralım. Kakaolu olan hamuru yoğurup toparladım. Şimdi üzerlerini streçle kapatalım. Yarım saat mayalanmaya bırakalım. Hamurlar yarım saat dinlendikten sonra üzerini açıyorum. Poğaça hamurları mayalandıktan sonra yapmaya geçelim. İlk öncelikle beyaz hamuru tezgaha alıyorum. Daha sonra kakaolu hamuru tezgaha alıyorum. Onu da bir miktar yoğurup toparlıyorum. 8 tane beyaz hamurdan, 8 tane de kakaolu hamurdan hazırladım ve bezelerimi kenara alıyorum. İlk öncelikle beyaz hamurdan bir tane bezeyi alıp açmaya başlıyorum. Beyaz hamuru açtım. Bir tatlı tabağı büyüklüğü kadar olursa yeterli olacak. Daha sonra kakaolu hamuru açalım. Kakaolu hamuru da bir çay tabağı büyüklüğü kadar açtıktan sonra 50 gram tereyağı erittim. Tereyağından ilk öncelikle beyaz hamurun üzerine bol bir şekilde sürelim. Kakaolu hamuru da beyaz hamurun yarısına kadar kapatıyorum. Daha sonra üzerini katmer gibi kapatalım. Şu şekilde katmer şeklini verdikten sonra kesmeye başlayalım. Kesmiş olduğumuz şeritleri elimizle bükelim. Büktükten sonra hamuru uç kısmında içeri doğru yuvarlıyorum.
İnanılmaz güzel bir görüntüsü oldu. Bu şekilde poğaçaları hazırlayalım. Tadını da çok beğeneceksiniz arkadaşlar. Hazırlamış olduğum poğaçaları kenara alıyorum. Aynı işlemi diğerleri için de devam ettirelim. Yapmış olduğumuz poğaçaları yağlı kağıt koymuş olduğumuz tepsiye dizelim. Poğaçaları hazırladıktan sonra üzerine bir yumurta sarısı, bir tatlı kaşığı süt ilave ettikten sonra karıştıralım ve poğaçaların üzerine sürelim. Poğaçaları hazır, 200 derece fırında kızarana kadar pişirelim. Poğaçalarımız fırından çıktı. Gördüğünüz gibi inanılmaz güzel görünüyor. Hem yumuşacık hem de inanılmaz derecede kabardı. Şöyle yakından da gösterip paylaşmak istiyorum. Bakın yumuşacık. Tereyağı da iyice yumuşak etmi. Tereyağının yumuşaklığı da inanın ki o kadar belli ki. Şöyle şöyle içerisinde göstermek istiyorum. Sizler videomun son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Kanalıma abone olmayı, yorum bırakmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.